Aralık ayı enflasyonu ile birlikte yılın ilk yarısı için S S K ve Bağkur emeklisine yüzde yirmi beş virgül beş, memur ve memur emeklisine ise ek zamla birlikte toplam yüzde otuz virgül beş zam geldi. Peki emekliler, memurlar zamlı maaşlarını ne zaman alabilecek? S S K emeklileri sigorta tahsis numarasının son rakamına göre her ayın on yedisi ile yirmi altısı arasında maaşlarını alıyor. Bu ay zamlı maaşlar da bu tarihlerde yatacak. Bağkur emeklileri de maaşlarını tahsis numarasına göre alıyor. Onların zamlı maaşı ise ayın yirmi beşi ile yirmi sekiz arasında ödenecek. Memurlarsa her ayın on beşinde maaşlarını alıyor. Zam bir Ocak'tan itibaren geçerli olduğu için memurlar bu ay on beş günlük zam farkının yanı sıra bir aylık zamlı maaşlarını da almış olacaklar. Memur emeklilerine gelince onlar doğum tarihlerine göre her ayın biri ile beşi arasında aylıklarını alıyor. Yani onlar zam oranları belli olmadan maaşlarını çekmiş oldu. Bu nedenle zam farkı alacaklar. Farkın bu ay sonunda ödenmesi bekleniyor.